Kayıt başlasın. Nasılsınız bu arada?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız? Siz de iyisiniz.
Evet, sağ olun. Eee, öncelikle şeyi sorayım. Eee, şimdi sizle görüşeceğim. Eee, tarihi eser fotoğrafçısı yazıyordu profilinizde ama mezun olduğunuz bir bölüm ya da hani, eee, kayıtlı, sigortalı bir işiniz varsa titri o şekilde düzenleyebilirim.
Evet. Ee, Ben arkeoloğum. Mersin Üniversitesi Arkeoloji Bölümünden mezunum.
Tamam. Tamam.
Arkeolog. Ee, ve
Tamam, yazabilirim o halde, değil mi?
evet, arkeoloğum. Mersin Üniversitesi mezunuyum.
Tamam. Tamamdır. Eee, şimdi öncelikle şeyi soracağım. Ne zaman fark ettiniz ya da ne zamandır orada olduğunu biliyor musunuz bu, eee, şeyin, baz istasyonunun?
Ben ben üç dört ay önce fark ettim bu baz istasyonunu. Ee, k- şey Kapalıçarşı bölgesini gezerken fark ettim. Zaten ara sıra fotoğrafçılık için çıkıyorum. Belli bir bölgeye gidiyorum. O çevreyi fotoğraflıyorum. O sırada bir baktım. Bu Nuruosmaniye kapısının hemen üstünde baz istasyonu var. Direkt fotoğrafını çektim. Yani birkaç haber kanalına gönderdim de ilgilenmediler.
Hı hı.
WhatsApp haber kanallarına attım. Pek ilgilenmediler. Sonra iki üç gün önce tekrardan o bölgeyi bir ziyaret ettim. Bu sefer de video çekmeye karar verdim. Sonra videoyu Twitter'dan paylaştım. Ee, Bazı tarihçileri etiketledim. Sağ olsun onlar da retweet ettiler. Bayağı bir izlenme oldu on binin üzerinde. Yani sağ olsun sizin gibi bir iki gazeteci arkadaş da geri dönüş yaptı. Böyle
Yani üç dört aydır orada olduğunu söylüyorsunuz, değil mi?
tahminimce çok eskiden beri vardır. Ben üç dört ay fark ettim.
Hı. üç dört ay önce fark ettiniz. Tamam. Eee, peki bir yere bildirdiniz mi? Yani, eee, işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi ya da İ B B Miras mı ilgileniyor orayla ya da Fatih Belediyesi?
E, orası büyük ihtimalle Kapalıçarşı'nın bir yönetimi var.
Hı hı.
İlgileniyordur. Benim yani çok fazla bilmiyorum kimin ilgilendiğini. Büyük ihtimalle Kapalıçarşı'nın yönetimi ilgileniyordur orayla yani.
Bir yere bildirdiniz mi peki siz bu durumu?
Bir yere bildirmedim yani. Bir de ben e, şu anda işsizim yani. Arkeolog olduğum için yani boş vakitlerimde bu tarihi eserleri gündeme getirmeye çalışıyorum. Onun dışında çok baş, boş vaktim olmuyor. E, kendim farklı farklı işlerde çalıştığım için genellikle boş kaldığımda tarihi eserleri zaten daha önce bir sürü konuyu da gündeme getirmiştim. Ayasofya'daki bazı konuları ben gündeme getirdim. Su haznesi olsun bir kapısını ben götürdüm. Bir de kayıp bir çini var, onu gündeme getirmiştim. Sonra İstanbul'un orta noktası var. Yani boş vakitlerimde İstanbul'daki kötü durumdaki eserleri gündeme getirmeye çalışıyorum.
Yani elimden geldiğince.
Hı hı. Peki konuyla ilgili sizinle iletişim kuran herhangi bir yer oldu mu? İşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi veya herhangi, eee, bir yetkili birileri.
Yok, hayır olmadı.
Yani sizin talebiniz bu, eee, baz istasyonunun kaldırılmasıyla alakalı bir şey galiba, değil mi?
Ya çünkü Kapalı Çarşı'nın en önemli kapısının tam arkasına yapılmış. Yani çok kötü bir durum yani. Başka yapacak yer mi bulamadılar? Gidip Kapalı Çarşı'nın hemen arkasına yaptılar. En önemli kapısı zaten Nuruosmaniye kapısı. Süslemesiyle olsun. Üstünde Osmanlı arması da var. Zaten ikinci Abdülhamit'in yaptırdığı bir kapı. Yani direkt zaten fotoğraflarda görüldüğü üzere size fotoğraf da atacağım. Kapının hemen arkasına yapılmış. Yani çok ilginç.
Kapıyla ilgili biraz daha bilgi verebilirseniz belki ben tam olarak hâkim değilim, siz daha iyi biliyorsunuz galiba. Yani genel oranın atmosferi ve attığınız fotoğrafta ya da sizin çektiğiniz fotoğraflar varsa onları da benimle paylaşabilirseniz çok iyi olur.
Şimdi Kapalı Çarşı bin dört yüz altmış bir yılında Fatih Sultan Mehmet zamanı tarafından yapılıyor. Yaklaşık beş yüz yıllık tarihi var. Ama ondan önce de Doğu Roma döneminde de orada belirli dükkanlar, çarşılar varmış. E, Fatih Sultan Mehmet orayı bir şey yapıyor, Cevahir Bedesteni yapıyor. O Cevahir Bedesteni yaptıktan sonra etrafında kap-, üstü kapatılarak günümüze kadar bu büyüklüğe uğraşıyor. Aslında bin sekiz yüz doksan dörtte Büyük İstanbul depremi oluyor. Ondan önce çok daha büyükmüş Kapalı Çarşı. O deprem olduktan sonra biraz küçültülmüş. Zaten bu kapı da o depremden sonra yapılıyor. bin sekiz yüz doksan altı yılında yapılıyor bu kapı. Ee, şu anda, e, günümüze ulaşamayan birkaç kapı daha var. Toplam otuz dört kapısı var e, Kapalı Çarşı'nın. En ihtişamlı işte bu otuz dört kapıdan en ihtişamlısı çektiğim kapı. O Nuruosmaniye kapısı. Zaten padişah tarafından yapılıyor. Bu yönü de çok önemli. Diğer kapılar böyle zaman içinde açılmış. Bu direkt padişah tarafından yapılıyor. Üstünde kitabesi falan da var. İşte kitabede, e, Abdülhamit'i öven sözler var. İşte hangi yılda yapıldığından bahsediliyor kitabede. Üstünde de Osmanlı arması var. Zaten Kapalı Çarşı'yı çoğu ziyaret eden turistin önünde fotoğraf çekildiği bir kapı. Ya işin, e, garip tarafı o baz istasyonu görmek için Nuruosmaniye Camii'nin avlusuna çıkmak lazım. Tam önünden gözükmüyor. Biraz gizlemişler. Ama yan tarafa çıkınca direkt karşınıza belli oluyor bu baz istasyonu.
Yani o baz istasyonu oradan kaldırmalı. Başka bir, yani orada çevrede evler de var. Olmadı onların tepesine taşırsınız ama yakışmıyor Nuruosmaniye kapısının tam arkasına o görüntü.
Şimdi ben geçmişteki haberleri taradığımda daha önce de yani komple Kapalı Çarşı'nın çatısının baz istasyonu dolu olduğuna dair bazı haberler var. iki bin on yedi yılına kadar dayanan. Burada da iki temel sorun ön plana çıkıyor. Çatıya çok fazla ağırlık yapması bu baz istasyonlarının ve bu tarihi eser görüntü, doku olarak estetiği bozması. Ee, siz galiba ikinci boyutuyla ilgili şu anda, e, ilgileniyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ben haberleri görmüştüm.
Ee,
Ee, bir kapalı çarşı direkt bu kapıyı gündeme getirmemiş.
evet. Hı hı.
Tamamen kapalı çarşı gündeme getirilmiş. Ben burada direkt bu kapıyı gündeme getirdim en önemli kapısı olduğu için.
Hı hı.
E işte biz o diğerlerini göremediğimiz için aslında belki daha fazla baz istasyonu vardır. Ben diğerlerini bilmiyorum. Çünkü
Sizin gördüğünüz başka bir baz istasyonu yok değil mi? Videonun sonunda ka-, böyle çeviriyorsunuz ya kamerayı.
evet,
Orada bir şey daha böyle sarı bir baz istasyonu gibi yine bir şey görünüyor ama orası Kapalı Çarşı'ya dahil mi değil mi o, o kısmı bilmiyorum. Biz Ankara'da olduğumuz için çok çevreyi bilmiyorum.
o ben videoya tekrar bakayım da o aslında şey kapalı çarşının devamı o çekilen yer. Orada da bazı kablolar var, e, ne bileyim klima tarzı şeyler var. Yani bir sürü çirkin görüntü de var orada. O sarı şeye ben tekrar bir bakayım. Ama şey o baz istasyonu dışında da kapalı çarşının üstünde farklı farklı şeyler var.
Hı hı.
Bir görüntüyü bozan. Tek baz istasyonu değil.
Anladım.
Farklı eklentiler de var görüntüyü bozan.
Anladım. Ee, eklemek istediğiniz herhangi başka bir şey var mı?
Ee, şu anda yok.
Tamam. Şimdi ben, e, İ B B Miras'la da iletişime geçmeye çalışacağım. E, bir çalışmaları var mı? Daha önce bununla ilgili bir şikayet gelmiş mi vesaire diye. Fatih Belediyesi ile de iletişime geçmeye çalışacağım. Şu an için kimin sorumluluğunda olduğunu tam olarak bilmiyorum. Onu netleştirdikten sonra o tarafın görüşüne de haberde yer vereceğim.
Tamam.
Ee, sizden de ricam çektiğiniz başka fotoğraf işte ya da böyle kitap sayfası atmışsınız ya, onun gibi benzeri, e, içerik varsa benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Onun haricinde söyleyeceklerim bu kadar. Sizin de başka söyleyeceğiniz bir şey yoksa.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Umarım bir sonuca ulaşırız beraber.
İnşallah. Görüşmek üzere.
Görüşmek
Kendinize çok iyi bakın.
İyi günler.